E, Taha Akgül'ün e, videosunu vereceğiz ama tabii bizi destekleyenlere ilk bölümde bahsetmiştim. Onu teşekkür ederim, hatırlatıyorsun. E, lütfen sen takdim et istersen. Özellikle sosyal medyayı bir hayli etkin kullanan bir hesaptan bahsedeceğiz.
Çok, çok. Ee, Eren Yazıcıoğlu Başpehlivanlar Sosyal Medya Portalı.
Hemen evet.
Evet, şu anda da ekranlara geldi. Değerli yönetmenime teşekkür ediyorum.
Ekrana geliyor.
Tayfun ve Yalçın Macit kardeşler.
Hı hı.
Tam bir güreş sevdalılar. Kendileri avukatlar ama güreş sevdalıları olmaları e, çok çok önemli. Çünkü inanılmaz bir istatistiki bilgi verilerine sahipler. Ve ben bile inan e, bir güreş anlatırken eğer bir yerde takıldığımda hemen bu sayfayı açarak gerekli bilgileri orada istatistiki bilgileri alarak canlı yayında deklare ediyorum.
Güncel tutuyorlar. Arşivleri de var aynı şekilde.
İnanılmaz. Yani bunu çok isterdim ki bin dokuz yüz yirmi üç yıldan beri Türkiye Güreş Federasyonumuz bu arşive sahip olsaydı. Hmm. Ama maalesef e, bu konuda bir zafiyeti içerisindeyiz. İnşallah yeni dönemde bunu aşacağız. Ama Başpehlivanlar Sosyal Medya Portalı istatistiki tüm bilgileri elinde barındırıyor. Bu çalışmalardan dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz ve bizi de ayrıca tüm canlı yayınlarımızı hakikaten destekliyorlar.
Evet.
Tayfun ve Yalçın Macid'e gönülden teşekkür etmek istedim.
Sağ olsunlar, var olsunlar.